Hayatında eminim herkes birbirine çok benzeyen insanlar görmüştür. Bu oldukça normal. Peki ya hiç çizgi film karakterine benzeyen gerçek bir insan gördünüz mü? Eğer görmediyseniz birazdan göreceksiniz. Çünkü bugün çizgi filmlerdeki karakterlere tıpatıp benzeyen gerçek insanları inceleyeceğiz. Hadi şimdi uzatmadan videoya geçelim. Ayrıca videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. bir numara Elsa. Elsa karakteri Disney yapımı çizgi filmin en popüler karakterlerinden biridir. Oldukça güzel ve alımlı görünen Elsa'ya ikizi kadar benzeyen bir kadın bulunuyor. İşte onu şu an ekranda görüyorsunuz. Gerçekten de çok tuhaf. Bence bu kadın Elsa'ya gerçekten çok benziyor. Ağız yapısı olsun veya burun yapısı olsun onlar bile tamamen birebir aynı. Ayrıca işin ilginç kısmı bu kadının çok ilginç bir hikayesi var. Bu kadın aslında Elsa'ya benzediğinin bile farkında değilmiş. Sıradan bir gün arkadaşıyla alışveriş merkezinde gezerken arkadaşı ona Elsa'nın kartonunu gösterip ona gerçekten ne kadar çok benzediğini söylemiş. Bu genç güzel kadın ise hemen Elsa kartonunun yanına giderek bir fotoğraf çekmek istemiş ve sonucunda ise karşımıza bu fotoğraf çıkmış. Bu fotoğrafı paylaşan genç kadın sonrasında Elsa'ya çok benzemesiyle oldukça popüler oldu. Bir süre sonra ise bu kadın daha da işleri abartıp Elsa kıyafetlerini giyip bu tarz fotoğraflarını paylaşmaya başladı ve takipçileri de hızla arttı. Peki ya sizce de çok benziyor mu? Yorumlarda yazabilirsiniz. iki numara Sevimli Canavarlar Bu. Bu çizgi filmde ise Bu adlı bir kız çocuğu bulunuyor. Hadi şimdi biraz onu inceleyelim. Çünkü birazdan çok şaşıracaksınız. Ona ikizi kadar benzeyen ve gerçek hayatta yaşayan bir kız var. İşte o kız şu an ekranda gördüğünüz kız. Gerçekten de ne kadar çok benziyor değil mi? Saçları bile tıpatıp aynı. Bu'ya benzeyen ve aynı tatlılıkta olan bu sevimli kız gerçekten de çizgi filmden çıkmış gibi duruyor. Bu gerçekten inanılmaz benzerlik. üç numara Shrek. Sanırım Shrek karakterini bilmeyen yoktur. O yeşil suratlı karakteri eminim hayatında herkes bir kez görmüştür. Aslında Shrek'in ilginç bir hikayesi var. Bu gördüğünüz adamın ismi Maurice Tillet. Aslında çizgi film yapımcısı olan bir adam onu görmüş ve onu bir karikatür haline dönüştürmek istemiş. Ve bunun sonucunda ise karşımıza Shrek ismiyle bildiğimiz bu karakter çıkmış. İşin bir ilginç kısmı da bu gördüğünüz adam aslında profesyonel bir güreşçi ve çok nadir bilinen akromegali denilen bir hastalığa yakalanmış. İşte bu yüzden de suratı böyle görünüyor. Ve işin bir diğer üzücü kısmı ise insanlar bir dönem onun fiziksel görünüşüyle yani suratıyla oldukça dalga geçmiş. Bu gerçekten çok yanlış ve çok üzücü. dört numara Scooby-Doo Velma.
Scooby-Doo çizgi filmini izlemiş olan herkes eminim Velma karakterini biliyordur. Küt saçlarıyla ve çilli suratıyla oldukça dikkat çeken bir karakter. Aslında gerçek hayatta ona çok benzeyen de bir ikizi bulunuyor. Şimdi hadi gelin onu inceleyelim. Gördüğünüz gibi saçları olsun, gözlükleri olsun her şeyi ona gerçekten tıpatıp benziyor. Bu kadın da Velma'ya benzediğinin farkında olduğu için de aynı çizgi filmdeki Velma'nın giyindiği gibi giyiniyor. Bu sebepten de gerçekten ikizi kadar da benzemeyi başarmış. Ve ayrıca Scooby-Doo olarak bildiğimiz ana karakterimiz olan bu köpeği de biliyorsunuzdur. İşte bu köpeğin de aslında bir ikizi bulunuyor ve bu köpek de sosyal medyada oldukça popüler olmuştu. Peki sizce de benziyor mu? Yorumlarda yazabilirsiniz. beş numara Prenses Merida. Merida isimli bu karakter güzelliği ve o turuncu saçlarıyla bir animasyon çizgi filminin en önemli karakteri ve işte şimdi de ona benzeyen şu kadına bir bakalım. Bu benzerlik gerçekten olağanüstü. Turuncu zencefil saçları olsun, mavi gözleri olsun ona tıpatıp benziyor. Aslında işin ilginç kısmı Merida'ya takıntılı ve ona benzemek isteyen dünyanın her yerinde birçok kadın var. Fakat maalesef hepsi bunu başaramıyor ve hatta çoğunun üzücü sonuna bitiyor. Ama bu gördüğümüz kadın ise öyle değil. Çünkü doğal haliyle gerçekten Merida'ya tıpatıp benziyor. altı numara Tweety. Çocukluğumuzun çizgi filmlerinden olan Tweety adındaki çizgi filmi hatırladınız mı? İşte bu çizgi filmdeki kedi ve kuşun sahibi olan büyük annenin neredeyse tıpatıp aynısı bir teyzemiz ortaya çıkmış. Belli ki teyzemizin de kendisi Sylvester ve Tweety'deki büyük anneye benzediğini fark etmiş olacak ki aynı onun gibi giyinmiş. Hatta onun taktığı gözlüğü bile takmış. Açıkçası bu kadar benzerlik gerçekten şaşırtıcı. yedi numara Phineas ve Ferb. Disney'in en sevilen çizgi filmlerinden biri olan Phineas ve Ferb adındaki bu çizgi filmi duyanlar elbette vardır. Şu an ekranda görünen kafası üçgene benzeyen karakterleri eminim birkaç kere rastlamış olabilirsiniz. Phineas adındaki bu karakterin bir benzeri ortaya çıkmış. Peki ya Phineas'a benzeyen bu çocuğun bu hale gelmesinin nedeni nedir diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Bazı iddialara göre bu çocuk küçükken anormal derecede radyasyona maruz kalmış ve geçirdiği mutasyon sonucu da maalesef bu hale gelmiş. sekiz numara Uğur Böceği ile Kara Kedi. Disney'in en eğlenceli ve en ilginç yapımlarından biri olan Uğur Böceği ile Kara Kedi adındaki bu çizgi filmi eminim bilenler vardır. Bu çizgi filmin ana karakterlerinden olan ve birçok kişinin en sevdiği karakterlerinden biri olan Marinette, hem güzel saçları hem de mavi gözleriyle çizgi filmin en güzel kız karakterlerinden biridir. Tabi haliyle Marinette adındaki bu güzelliğiyle dikkat çeken bu karaktere benzeyen birçok kişi de olmuş. Onun gibi saçlarını maviye boyamışlar ve tıpatıp Marinette gibi olmaya çalışmışlar ve ortaya neredeyse birebir kopyaları çıkmış. Ekranda da gördüğünüz gibi Marinette'e benzeyen birçok kişi var. Sizce aralarından en çok hangileri benziyor? Yorumlarda belirtebilirsiniz.
dokuz numara Johnny Bravo. Çocukluğumuzun efsane çizgi filmlerinden biri olan Johnny Bravo'yu bilmeyen yoktur. Hatırlatmak gerekirse Johnny Bravo gayet yakışıklı biri olmasına rağmen kadınlarla iletişimi kötü olduğu için hiçbir şekilde kız arkadaş bulamıyordu. Yani sevgilisi olmuyordu. Johnny Bravo ise gerek sapsarı saçları olsun, gerek karizmatik gözlükleri olsun zihinlerimize kazınmıştı. Şimdi gelin Johnny Bravo'nun tarzını kopyalayan insanlara bir bakalım. Gördüğünüz gibi Johnny Bravo'ya tıpatıp benzeyen birçok insan var. Hatta sıkı takipçilerimiz bilir, bir videomuzda anlattığımız gibi bir bölümde de Johnny Bravo bir türlü sevgili yapamadığı için cinsiyet değiştirmişti. Yani kadın olmuştu. İşte şimdi de Johnny Bravo'nun kadın haline bakıyorsunuz. Kadın hali bile Johnny Bravo'ya gerçekten birebir benziyor. on bir numara Yukarı Bak. Dünyanın en çok izlenen ve en sevilen animasyon çizgi filmlerinden biri olan Yukarı Bak adındaki animasyon çizgi filmi hayatınızın bir döneminde eminim izlemişsinizdir. Eğer hiç izlemediyseniz ve izleyecek bir şeyler arıyorsanız kesinlikle izlemenizi şiddetle öneririz. Her neyse, konumuza dönecek olursak animasyon çizgi filmimizin baş karakterlerinden olan huysuz yaşlı adam olan Carl'a tıpatıp benzeyen yaşlı bir amca var. Ekranda gördüğünüz gibi gözlüğünden çenesine ve çenesinden tutun gülümsemesine kadar neredeyse birebir aynısı. Ve şimdi sıra çizgi filmimizin yaramaz ve meraklı çocuğu Russell'da. Evet, ekranda gördüğünüz gibi bu çocuk boynunun uzunluğundan tutun gözlerin çekikliğine, şirin ve tombul yanaklarından tutun kıyafetlerine kadar neredeyse her şeyiyle birebir aynısı ve gerçekten de bu kadar benzerlik çok şaşırtıcı.